Motomax T V'ye hoş geldiniz. Ben ipeksüleymanoğlu. Bugün sizlerle beraber Scorpion EXO bin dört yüz kask inceleyeceğiz. Bu harika ergonomik yapısıyla göz dolduran kaskı hep beraber ürün koruma bandını çıkartarak sizler için açıyorum. Kaskın tasarımına bakacak olursak su damlası gibi rüzgarı önden arkaya akıtacak bir tasarım yapılmış. Fark ediyor musunuz siz de? Aynı zamanda da tahliye sistemini tamamı üstte gene su damlası gibi arkaya doğru veren bir e, sistem var ve çok şık görünüyor. Çizimleri falan da çok iyi olmuş. Bunun ismi egzoz tipi tahliye, kask tahliyesi deniyor. Şuradan önden alıyor havayı, arkadan atıyor. Bunun haricinde bu kask kabuk yapısı itibariyle de sağlamlaştırılmış T C T sistemine sahip ultra sağlam ve kuvvetli bir kask. İç kısmında da çok güzel şeyler, nüanslar var. Hadi bakalım iç kısmına geçelim. Şimdi içinde şöyle aynı bir yarış kaskı gibi bağ kitleme yeri var. Şöyle hop. Yarış kasklarının da bu şekildedir. Profesyonel kasklarda. İçerisi inanılmaz konforlu. En güzel özelliklerinden biri olan kendi kendine bu bakteri sistemini temizleyen ve e, hijyenik olan, ter kokusunu asla e, size e, vermeyen ve e, hijyenik bir yapıya sahip. İçerisi de her zaman mis gibi kokuyor. Tabii ki her koşulda da balaklava ile bence. Ben hijyen açısından, oh içi de mis gibi kokuyor. Ben hijyen açısından gene de baklava ve balaklava ile kullanmanızı tercih ediyorum. İçerisi hem çok konforlu hem de e, sizin sürüş kalitesini arttırmak için şöyle bir e, şey sistemine sahip, hava yastıkçık sistemine sahip. Kaskınızı başınıza taktıktan sonra e, iç, içeriği iyice oturtuyorsunuz. Bir düğme sistemi var tam da şuracıkta. Tam şurada. O düğmeye basıyorsunuz, basıyorsunuz, basıyorsunuz. Yanaklarınızda oturmayan, kaskınızın oturmayan noktalarında o yastıkçıklar şişiyorlar ve yüzünüze kaskın tamamen oturmasını sağlıyorsunuz. Bu da rüzgara karşı yaptığınız sürüşlerde kaskınızın sağa sola çarpıp sizin yüzünüzü savuşturmasını engelliyor aslında. Bu da inanılmaz güzel düşünülmüş harika bir özellik. Kaskınız tam kafanıza göre olacak.
Aynı zamanda da Allah korusun oldu bir kaza yaptınız, kötü bir şey oldu, düştünüz vesaire vesaire. Yanlarında gördüğünüz gibi şu kırmızı şeritlerin olduğu yerler var. Bu yapı şöyle bir şey. Siz kaza yaptınız, işte sağlık görevlileri geldi vesaire. Boynunuzun oynatılmaması lazım, biliyorsunuz ne kadar önemli bir konu. Kaskınızı kimsenin, sağlık görevlileri harici hiç kimsenin çıkartmaması lazım. Kaskınızı rahatça çıkarabilmek için sağlık görevlileri bunu önce yan pedleri çekiyorlar, çıkartıyorlar kasktan. Sonra kaskı başınızdan rahatça, böyle rahatça çıkmasını sağlıyorlar. Boynunuz hiçbir şekilde zarar görmemiş oluyor. Ama tabii ki bunu sağlık görevlilerin yapması şart. Şimdi kaskınızı taktınız. Şöyle. Bu iç pedlerin e, üzerinde biraz daha böyle bunlar etle e, reflektörlü hem markanın amblemi. Bunlar, şimdi motosikleti biz böyle kullanmıyoruz ya, şu şekilde kullanıyoruz. Haliyle buradan, şuralardan, şuralardan bu yazılar ve reflektör çizgileri görünüyor. Bu da gece sürüşlerinde e, araçların ışıkları size vurduğunda sizin biraz daha görünürlülüğünüzü, görünürlülüğünüzü arttıracak güzel nüanslar olmuş. Bu anlamda çok beğendim. Bu kaskta yok yokmuş. Az önce fark ettim ki kaskın içinde güneş gözlüğü var. Evet, şöyle. Bir daha yapıyorum. Güzel değil mi? Şöyle. Kamera şeyde kaskın böyle gözlük özelliği var. Gözlüğü de bayağı kaliteli. Güzel. Normalde beğenmem. Güzelmiş, beğendim. Üzerindeki cam zaten kırılmaz bir cam. O anlamda da çok başarılı. Aynı zamanda da kaskın içi, kask kutusunun içerisinden e, bu önleyici pinlock çıkıyor. O da çok önemli bir şey biliyorsunuz. Bizler uzun sürüşler yapıyoruz. Yakın mesafede gitsen yağmurda, çamurda, soğuk havada o kaskın içi buğu oluyor ve görüşümüz kısıtlanıyor. Eğer ki pinlock takarsak e, bu, bu önleyici özelliğiyle beraber sürüşlerimiz çok daha kaliteli olacaktır. Kaskın vizörü de aynı zamanda kolayca çıktığı ve vizör değişimi yapıldığı söyleniyor. Beraber çıkartalım. Şu taraftan da evet. Bu şekilde. Kaskın içine bir daha bakalım. Üf, kaskın çok güzel. İçerisindeki pet yapısı incecek. Güzel ya. Değişik. Farklı bir yapısı var. Scorpion Exo bin dört yüz Air kask incelememizin sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, merak ettiğiniz konularda yorumlar yapmayı unutmayın. Aynı zamanda ürünle alakalı tüm detaylar videonun altında olacak. Yaptığımız yorumlar da tarafımızca cevaplanacak, hiç merak etmeyin. Bu arada Motomax'ın sizler için İnanılmaz da bir sürprizi var. Belli ürün alışverişlerinizde ücretsiz olarak Ekip Akademi'den sürüş eğitimleri hediye ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.